Herkese merhabalar. Bugün sizlerle G O R A ile Sözcük Doğrulama elli altıncı bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak lamba ile başlıyoruz.
Evet, hadi bakalım.
E V A N.
Oku bakayım.
Ezan olmaz Oğulcan.
Oops.
Ups dedi.
Lamp.
Evet. Lamp.
Babacım.
Press K S N
Oku bakayım. Oku bakayım.
P.
O K X N G'yi ben nasıl okuyayım Oğulcan ya?
Oops. Lamp.
Kral mı?
Tövbe tövbe.
Press the correct key.
Ups dedi.
Ups'lar tabii ki K X N G nasıl okunur ya?
L A M P. Good job.
Harika bak, aferin.
Evet.
Cow.
Cow.
Babacım. Hmm.
A B O.
Home box office değil.
Uh-oh.
Cow.
Cow.
Babacım efendim.
W A O.
Dünya Sağlık Örgütü değil Oğulcan yok.
Oops.
Cow yahu alt tarafı.
Cow.
Babacım oku bakayım.
Efendim.
Y A L J K.
Yiyak değil Oğulcan.
Oops.
Üç hakkında gitti ya.
Uncle.
Ups dedi.
Ups'lar tabii ki.
Press the correct A O K I A.
Babacım.
Nokia.
Telefon markası.
Uh-oh.
Evet.
Uncle.
Ba-
Amcadan dayıdan telefon markası mı olur Oğulcan ya?
Press the correct key.
Babacım.
Efendim.
Babacım.
N E R V E.
Merve.
O ne oğlum ya?
Oops.
Bıyıkları var mı kadının?
Uncle.
Var mı?
Yok
Press the
E,
artık.
correct key.
e.
Benzemez.
Evet.
U N C L E.
Sadece kız evlatlarda olur.
That's great.
Evet.
Circle.
Babacım.
Efendim.
C E L E R Y.
Oğulcan kereviz mi o ya?
Uh-oh.
Daire yahu.
Circle.
Olmaz. Aa o dedi.
Circle diyor. Evet.
Babacım.
Press C A C T U S.
O ne, kaktüs mü ya?
Uh-oh. Circle.
Dikenlerim var mı?
Press the C O
Batar. Allah korusun batar.
Y O T E.
Evet batar tabii. Coyote olur mu Oğulcan?
Oops.
Daire üç hakkında gitti yahu.
Moon.
Babacım.
Press T I O P.
üç hakkında gitti yahu.
Oops.
Giyop ne ya?
Moon.
Efendim.
Giyop ne oğlum?
K P P.
K P P P. Oğlum o K P P S.
Uh-oh.
Kamu per, K P S
Moon.
Babacım.
S pardon. Kamu personeli seçme sınavı.
Press the Y T L Q.
Oğlum Y T L Q ne o ya?
Uh-oh.
üç hakkında yine gitti.
Strawberry.
Efendim.
Press E A B R C A I N.
Oğlum deniz kestanesi değil o.
Oops.
Çilek yahu.
Strawberry.
Aa o dedi. E, yan
Evet.
Press the correct key.
söyledim ups. Yan söyledim ups.
Evet.
S W O R D S I H.
Babacım.
Ya Swordfish kılıç balığı da değil oğlum ya.
Oops.
Ay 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 strawberry yahu.
Strawberry.
Çilek yahu.
Babacım.
C R O C O D I L E.
Timsah olur mu birader ya?
Uh-oh. Piano.
Babacım. Babacım efendim.
Press V I O L A.
Piyano, piyano, viola değil.
Uh-oh.
Piyano, piyano, piyano.
Piano.
Babacım.
C E O.
Cello da değil.
Oops. Piano.
Piyano. Evet.
Evet.
Press the correct key.
Babacım piyano son hakkın.
P I A N O. Good job.
Aferin sana.
Evet.
Unicorn.
Babacım.
Press G O R I L A.
Unicorn. Gorilla.
Uh-oh.
Goril mi?
Değil tabii ki.
Unicorn.
Unicorn.
Babacım.
V A M P I R E.
Vampire.
Vampir. A o dedi.
Uh-oh.
Evet.
Unicorn.
Dişleri var mı? Keskin dişleri. Sivri dişler.
Yok.
Press U N I C O R N.
Sivri dişleri yok.
That's great.
Evet.
Evet.
Kangaroo.
Babacım.
S C O R P I O N.
Akrep mi olacaksın ya?
Uh-oh.
Kangurudan akrep ya.
Kangaroo.
Nasıl yaptın? Nasıl becerdin?
Babacım.
Press the correct key.
Kangurudan akrebi ya.
C O M P U T E R.
Babacım.
Oğlum bilgisayar mı?
Oops. Kangaroo.
Kanguru, kanguru yahu. Kangurunun neresi bilgisayar Oğulcan?
Press the correct key.
Oynar mı?
O neresi oynar?
K A N G A R O O.
Oynamıyor, duruyor yerinde.
Programcı yapacak.
Excellent.
Evet.
Jacket.
Babacım.
J U N G L E.
Hı? Ya yağmur
Jungle.
O.
ormanı.
Evet.
Jacket.
O ne ya?
Ceket.
Babacım oku bakayım.
Press J A C O B S.
Jacobs. Kahve markası.
Oops.
Aa, o yanlış söyledim.
Jacket.
Ups.
Evet.
Ups dedi.
J A G U A R.
Jaguar.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Hep gidiyor zaten uçakların.
Candy.
Jaguar.
Press the C R O W N.
Hmm.
Oops.
Touch.
Taç olur mu?
Candy.
Candy.
Babacım.
C L O C K.
Candy. Clock olur mu? Saate benziyor mu Oğulcan'a ya?
Oops. Candy.
A, ups dedi.
Üstünde rakamlar mı var?
C O A C H.
Akrep yelkovan mı var ya? Koç.
Oops.
Üçüncü hakkına gitti.
Ocean.
Efendim.
Press D R I L.
Babacım.
Oops.
Drill.
Matkap ne oldu ya?
Ocean.
Evet.
Matkap mı? O, o, o.
Press the correct key.
Ocean.
Babacım.
A O C A E.
Hmm.
Nokaya yine harflerin yerleri karıştı bak.
Oops. Ocean.
Tövbe yarabbi.
Babacım, babacım, babacım.
O C E A N. Good job.
Babacım.
Nihayet.
Necklace.
Babacım.
Efendim.
C U C U N D E R.
Oğulcan salatalıktan kolye olur mu?
Uh-oh.
Sa- yeşil, hıyar.
Necklace.
Hıyar da neremize bağlayacağız kolyeyi?
Press the correct key.
Hıyar mı sallayacağız boynumuza?
Baba yok artık.
A R S H A I R.
Eee? Armchair.
Oops.
Koltuk, ups dedi.
Ya kolyeye kolyeye otururuz artık.
Necklace.
Koltuk.
N E C K L A C E.
Armchair koltuk demek.
Good job.
Evet. Hı.
Evet.
Leaf.
Babacım.
L A S.
El kıyas ne Oğulcan ya.
Uh-oh.
Olur mu?
Leaf.
Olur mu?
L O C K.
Kilit.
Oğulcan kilit mi o ya?
Oops. Leaf.
Ups dedi.
Evet.
L E A F. Excellent.
Harika bak aferin.
Tent.
Babacım oku bakayım.
Okuyacağım.
L A V
Babacım efendim. Ben efendim.
A.
Lava olur mu Oğulcan ya?
Lav mı çadır mı?
Uh-oh.
Çadır tabii ki ya.
Tent.
Yanardağ'ın bir eriyik mi?
Press the correct key.
Yanardağ bir eriyik mi?
Ha yanardağ eriği mi olur Oğulcan? Çadır yahu.
T A X I.
Oku bakayım. Oku bakayım.
Oğulcan taksi olur mu ya?
Uh-oh.
Tekerlekli mi var onun?
Tent.
Hiç yani ya.
Yok artık.
Press the correct key.
Evet.
Çadırdan taksi olur mu ya?
Olmaz.
Çadır.
T E N T.
Çadır diyeceğiz.
That's great.
Evet.
Jump.
Babacım. Babacım.
T I C
Efendim.
Oku bakayım.
K.
Kene.
Oops.
Kene'nin neyi? Tik kene mi oğlum?
Jump.
Ne işi var? Jump. Kene sıçrar mı?
Press the correct key.
Pire sıçrar bir kere.
S L E A.
Pi.
<laughs> Oğlum ama o jump.
Uh-oh.
Pi.
Sadece sıçramak o.
Jump.
Pire.
Evet.
Pire mi? Pire böcek.
Pire.
Press the correct
Böcek.
Ha, adam pire gibi zıplıyor.
key. J U M P.
Evet.
Good job.
Böcek mi? Zıplamak mı?
Allah Allah.
Flower.
Zıplamak.
Kan hemen böcek.
Evet.
Press the S O R E S T.
Hı.
Forest.
Uh-oh.
Orman mı?
Orman tabii değil.
Flower.
Çiçek sadece.
Babacım.
D E S E R T.
Desert.
Çöl olur mu?
Uh-oh.
Olmaz.
Flower.
Çöl olur mu? Çiçek.
Olmaz.
S L O W E R.
Son hakkında götürmeyelim.
That's great.
Evet.
Map.
Efendim?
M A L.
Olacak. Mal.
Uh-oh.
Map. Map.
Map.
Map. Harita.
Babacım.
M A N.
Man değil. O bir kere man.
Uh-oh.
Kamyon markası var bir.
Map.
Otobüs markası. Ve bir de İngilizce adam demek.
Press the correct key. N A T.
Mat. Oğlum mat üzerinde şey yapılan e, köpüklü şey değil mi?
Uh-oh. Hammer. Press the correct key.
Efendim?
A A N G E R.
Askı değil.
Oops.
Çekiç.
Hammer.
Askı değil, çekiç.
Babacım.
L A D D E R.
Le, merdiven de değil Oğulcan.
Oops. Hammer.
Efendim.
Efendim.
A A N E R. That's great.
Harika bak aferin.
Evet.
Icebox.
Babacım.
Press T U N D R A.
Efendim. Tundra değil Oğulcan.
Uh-oh.
Kutuplara yakın bölgenin bitki örtüsü.
Icebox.
Babacım.
K A K A T V E.
Efendim. Oğulcan, Kaka'nın televizyon kanalım var ya.
Oops. Icebox.
Futbolcu.
Evet, futbolcu Kaka'nın.
Press the I C E B O X.
Harika bak aferin.
Excellent.
Evet.
Ship.
Sheep çıktı. Evet.
Babacım.
S O F A.
Sofa.
Oops.
Bu
Kanepe.
Ship.
kanepe. Büyük koltuk. Oda takımı.
Press S A I P.
Babacım.
That's great.
Harika bak aferin.
Evet.
Finger.
Babacım.
Finger.
C A R P E T.
Halı değil ya. Parmak. Oğulcan.
Uh-oh. Finger.
Parmakları yere mi seriyorsun halı gibi?
Yok artık.
<laughs> Var artık.
Press the correct S A R I N P.
Babacım.
Heh, karidese benziyor. Evet, parmak.
Uh-oh. Finger.
Parmak.
İki kere av dedi.
Parmak karides.
İki,
Jumbo karides.
Press the correct key.
iki kere av dedi.
S I N G E R.
Oku, okunmaz.
Good job. Star.
Babacım. Babacım.
S W A N.
Swan değil.
Oops.
Kuğu.
Evet.
Star.
Beyaz renk. Beyaz renk kuğu.
Press the correct key.
Gölde yaşar.
Evet.
Kuş türü.
Evet.
S E A
Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım. Okuyorum. Okuyorum tabii ki. Okuyorum.
A L.
Seal değil Oğulcan ya.
Uh-oh.
Fok balığı.
Evet.
Star.
Deniz memelisi mi?
S T A R.
Yıldız, yıldız.
Good job.
Harika bak aferin.
Juice.
Çöz, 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 çöz.
Babacım.
S N A I L. Uh-oh.
Snail ne iş var Oğulcan ya?
Juice.
Salyangoz.
Evet yahu.
R A D I O.
Babacım. Oku bakayım.
Radio olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Juice yahu.
Juice.
Radyo. Babacım radyo.
Press S N A K E.
Evet. Snake.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Hexagon.
Efendim?
Press T E R N I T E.
Hexagon. Termite olmaz Oğulcan ya.
Uh-oh.
Termit.
Evet.
Hexagon.
Babacım efendim?
H A R N E S.
Harness olur mu Oğulcan ya?
Oops. Hexagon.
Koşun takımı.
Evet.
H E X A G O N.
Son hakkına götürmeyelim bari ya. Hexagon.
That's great.
Hexagon.
Evet.
Walk.
Babacım.
W A S K.
Oğulcan eşek arısı olur mu ya?
Oops. Walk.
Eşek arısı olur mu ya?
Babacım.
Efendim.
W O L S.
Kurt da olmaz Oğulcan. İki tane ayak var orada ya.
Oops.
<laughs> Görmüyor musun?
Walk.
Yok artık.
Var. İki ayak var. Bak pabuçlar var.
Press the correct key.
<clears throat>
W O R M.
Solucan.
Oops.
Üç hakkında gitti. Al.
Ring.
Al. Rain.
R I G.
Babacım.
Ring olmaz.
Oops.
Rain.
Ring.
Ring yüzüktü.
Efendim.
Değil mi?
R A K E.
Rake de tırmık.
Uh-oh.
Yağmur, yağmurdan tırmık mı olurmuş?
Ring.
Hacı abi ya.
Babacım.
Efendim.
R A I N. That's great.
Harika bak aferin.
Evet.
Dolphin.
Dolphin.
Press the correct key.
Babacım.
I C A S O.
Picasso?
Uh-oh.
Dolphin o ya.
Dolphin.
Pablo Picasso.
Evet.
Babacım.
Press the correct D A V I N C I.
Da, Da, Da Vinci.
Leonardo.
Oops.
Leonardo da Vinci.
Dolphin.
Babacım.
V A N G O G H.
Efendim.
Vincent.
Van Gogh.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet. Bir dolphin de Van Gogh'u gittik götürdük ya.
Owl. Press the correct key.
Vincent Van Gogh.
Evet.
S A N.
Hmm.
Fen olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh. Owl.
Olur mu?
Olmaz.
Vantilatör.
Avlo yahu. Baykuş ya.
O double L. Good job.
Harika. Aferin.
Evet.
Elephant.
Babacım.
Elephant.
Babacım.
E N V E L O P E.
Oğlum zarf.
Uh-oh.
Filden zarf mı olur ya?
Elephant.
Mektup içine koyarak.
E L
Mektubun içine koyarak.
Evet.
E V A T O R. Oops.
Asansör mü?
Elephant.
Değil. Elephant.
Babacım.
E L E P A N T.
Elefax yazma sakın ha.
That's great.
Elephant.
Zipper.
Doğru yanıt oldu.
Evet.
Press the correct key. V E N I T H.
Zenith saat markası Oğulcan o ya.
Oops. Zipper.
Ups.
Press the correct key.
Evet.
Evet.
Babacım.
V O N B I E.
Zombi.
Olur mu oldu ya?
Uh-oh.
Korkunç bir yaratık ya.
Zipper.
Evet.
Babacım.
Z I P P E R. Good job.
Zipper. Doğru cevap.
Egg.
Babacım.
E E L.
Oğulcan iyi yıl olur mu ya?
Uh-oh.
Yılan balığı.
Evet.
Egg.
Babacım.
Egg.
E L K. Oops.
Kanada geyiği olur mu Oğulcan?
Egg.
Elk.
Babacım.
Efendim.
Press E T O.
Egoma ters dışı.
Düşüyorsun.
Uh-oh.
Çek git buradan.
Nose.
Yeter üstüme gelme.
Hı.
Press the correct
Babacım.
E.
key.
Babacım.
Efendim.
Babacım. Babacım.
N J O I K E.
Oku bakayım.
Nike. Nike.
Ne markası?
Uh-oh. Nose.
Spor giyim markası.
Olur mu?
Nose.
Press N O N E.
Hmm.
Uh-oh.
Hiçbiri.
Evet.
Nose.
Hiçbiri mi?
Burun.
Hiçbiri mi?
Press the correct key.
Hiçbir olur mu?
Non hiçbiri demek.
Evet.
N O S E.
Hiçbiri değil. Burun.
Excellent.
Evet.
Lollipop.
Lollipop. Lollipop.
Press the correct key.
Lollipop olacağım. Bak şekerleme bu. Bak şurada sapı var.
T R O L E R.
Hı.
Stroller olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Bebek arabası.
Lollipop.
Evet.
Hep bebek ürünü olur mu?
Olmaz.
P A C I I E R.
Pacifier olur mu Oğulcan? Emzik mi o ya?
Uh-oh.
Bebek tıpası.
Lollipop.
Bebek tıpası mı? <laughs> Neresini tıpalıyoruz?
Press L O L I P O
Ağzını.
Nose, Nike değil.
P. That's great.
<laughs> Evet.
Nike yastık nose.
T.
Evet.
Nike olur mu?
Heh,
Nose.
Press S T O O N.
ay dişlere bak. Oğlum kaşık. Ne kaşığı lan?
Uh-oh.
Diş, <laughs> diş o diş.
T.
Kötü kelime söyledim mi?
<clears throat> Hayır.
Press the correct key.
Sadece ne?
Diş.
K I E.
Hmm.
Bıçak değil yahu.
Uh-oh.
Uy, bıçak değil Oğulcan yahu.
T.
Babacım.
Efendim.
Babacım.
Press S A A R K.
Köpek balığı olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti maalesef ya.
P.
Gitti, gitti.
Press K I A.
Hmm.
Kia.
Otomobil markası olmaz.
Uh-oh.
Olmaz tabii ki.
P.
Babacım.
Ki.
Press the correct K N.
Hollanda Kraliyet Hava Yolları o.
Oops.
K L M.
P.
Babacım efendim.
K F C.
Kentucky Fried Chicken.
Oops.
Olur mu?
Apple.
Olmaz.
Babacım.
Press the correct A N G E L.
Hı?
Angel.
Oops.
Olur mu?
Apple.
Olmaz.
Babacım.
K N O R.
Olacak Knorr, tavuk bulyon, Knorr, çorba.
Uh-oh. Apple.
Çorbalar, bulyonlar.
A R O W.
Oğlum ok ok.
Uh-oh.
Elma değil.
Hat.
Efendim?
H T T O.
Babacım.
H G O ne o?
Uh-oh.
H G O.
Hat.
H G O.
Babacım.
H E E.
H G.
Oops.
Olur mu?
Olmaz.
Babacım. Babacım.
Efendim.
H E S.
H G S hızlı geçiş sistemi.
Uh-oh. Sun.
Olur mu?
San, san.
S A W.
Hmm.
Testere olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Güneş.
Ups dedi.
Sun.
Aa.
Babacım.
S P A.
Spa.
Ilıca olur mu?
Uh-oh.
Olmaz.
Ilıca mı?
Sun.
Hayır. Güneş.
Ilıca mı?
Hayır.
Press F U N.
Güneş. Güneş.
Good job.
Evet.
Evet.
Tree.
Ağaç.
Babacım.
Ağaç. Ağaç.
Press T R E.
Tree. Tree olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh.
Tree. Bu ne ya?
Tree.
Babacım.
Efendim.
T A K.
Tank.
Oops.
Ups dedi.
Tree.
Evet.
Askeri araç.